Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte lor dolması yapıyoruz. Lezzetli, güzel bir yöresel dolma tarifi. Hep birlikte hazırlamaya başlayalım. İlk önce iç harcını hazırlıyorum. üç dört yemek kaşığı sıvı yağı tencereye koyuyorum. Üzerine iki adet yemeklik doğranmış kuru soğanı ilave ediyorum. Soğanı tencereye koyduktan sonra diriliğini kaybedip güzelce kavruluncaya kadar kavuruyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel kavruldu, hafiften kızarmaya başladı. bir buçuk su bardağı pilavlık pirinci yıkadıktan sonra ekliyorum ve bulgur ile bulguru soğan ile birlikte bir iki dakika kavuruyorum. Bulgur ve soğan güzelce kavruldu. Üzerine iki tatlı kaşığı, yaklaşık bir buçuk iki tatlı kaşığı diyebilirim, tuz ekliyorum. bir çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Tuz karabiberini karıştırdıktan sonra iki buçuk su bardağı sıcak su ekliyorum. Bu miktar bulgurunuza göre değişiklik gösterebilir. Piştiğinde eğer ki sert ise bulgurlar bir miktar sıcak su ilave edip pişirmenizi öneririm. Pişmesini kontrol ediyorum. iki buçuk su bardağı ile pişirdim. Şöyle karıştırıyorum ve yeterince yumuşadı. Artık tamam demektir. Suyunu da tamamen çekti. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Tencerenin kapağını da kapatıp soğumaya bırakıyorum. Ayrı bir tencereye bol su koyup kaynatıyorum. Yine ayrı bir kaba da soğuk su koyup hazırladım. Bunun ile şoklama işlemi yapacağız. Tenceredeki su tamamen kaynadıktan sonra pazı yapraklarını kaynamış olan suya bandırıyorum. Bakın sap kısımlarından tutuyorum ve bu şekilde sap kısımlarını zaten kullanmayacağız, kesip atıyoruz. Bu şekilde birkaç saniye tutmamız yeterli. Suya bandırdıktan sonra beş altı saniye diyebilirim. Batırıp çıkartıyorum ve yumuşadı gördüğünüz gibi. Hiç bekletmeden soğumuş olan suya koyuyorum. Soğuk suyun içine bandırıyorum. Bakın tekrar birkaç defa da soğuk suyun içinde bastırıp çıkartıyorum, tabağa alıyorum.
İki bağ pazı kullanıyorum tarifimizde. Pazıları da bu şekilde hazırlıyorum. Sıcak su ile birlikte şoklamadan, soğuk suya koymadan bırakır isek yumuşama işlemine devam edecek. Çok yumuşayacaktır. Sarmamız zorlaşacaktır. Tekrar bakın bandırıyorum ve bu şekilde bütün pazıyı haşlıyorum. Özelliği evelek yaprağı ile hazırlaması. Baharda evelekler çıktığı zaman onun yaprağı ile de hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde tazecik pazıları bulduysanız da pazı ile de sararak yapabilirsiniz. Ben bugün pazı ile sarmayı tercih ediyorum sizler için. Kış mevsiminde evelek bulunmuyor çünkü yapraklarımız hazır. Sıcak suya bandırıp soğuk suya koyup şoklayarak hazırladım. Şimdi iç harcına devam etmek istiyorum. Tamamen bulgurumuz, pilavımız, bakın bir çeşit pilav hazırladık. Soğudu. Tekrar bir karıştırıyorum. Güzelce karıştırıp hazırladım. Şimdi üzerine üç yüz gram lor peyniri, yaklaşık iki buçuk su bardağı yapıyor. Ekliyorum. Kaymağını ilave ediyorum bakın. Kaymakta üç tepeleme yemek kaşığı koyuyorum ve birlikte karıştırıyorum. Kaşık ile karıştırmaya devam ediyorum. Arzu ederseniz daha pratik, daha güzel karışması için direkt eliniz ile yoğurarak da yapabilirsiniz. Güzelce kaymak ve lor ile birlikte karıştı. İç harcımız bakın bu şekilde hazır. Sarma işlemine geçiyorum. Sap kısmını kesip çıkartıyorum. Yaprağı açıyorum. Damarlı kısmı üste gelecek şekilde koyuyorum. Orta kısmındaki çok kalın olan bakın kısmını bıçak yardımı ile çıkartıyorum. Yaprak büyük olduğu için uç kısmını da kesip aldım. Bu şekilde yaprakları küçültüyoruz. Çok büyük değil ise bütün olarak da sarabilirsiniz. Sadece kalın kısmını çıkartıp. Şimdi kenar kısmına bu şekilde bolca iç harçtan koyup sarıyorum. Sararken e, bu kenarlarını çok fazla kapatmak zorunda değilsiniz. Fakat hoş bir görüntüsü e, olması için, daha muntazam görünmesi için kapatarak da yapıyorum. Genellikle kapatarak yapmanızı da öneririm ama yapraklarınız çok küçük kapanmıyor ise kapatmadan da yapabilirsiniz. Bu şekilde enine koyup da Bol iç harcı kenarlarını üzerine kapatarak da dikkatli bir şekilde sarabilirsiniz. Bu biraz da e, el pratikliği, alışkanlığa bağlı. Şimdi bakın uç kısmını da sarıyorum. Bunu eliniz ile sararak da hazırlayabilirsiniz. Şöyle bir tane elim ile sararak da göstermek istiyorum. Yanları üzerine kapatıyorum ve sarıyorum. Sarma işlemi nasıl rahat sarabiliyorsanız e, o şekilde sararak hazırlayabilirsiniz. Normal sarmalar gibi ince olmaması gerekiyor. Biraz tombul, içi dolu dolu olması gerekiyor. Bu şekilde sarmaları sarıp hazırladıktan sonra fırın tepsisine yerleştiriyorum. Tepsiye yan yana olacak şekilde dizip hazırlıyorum. Tek sıra olacak şekilde lor dolmasını tepsiye koydum. Üzerine iki yemek kaşığı tereyağını parça parça yerleştiriyorum. Bol tereyağlı olması önemli. Lezzetini verecek olan tereyağı harika bir lezzet veriyor. Kaymaklı iç harcı üzerinin tereyağı çok yakışıyor. iki yemek kaşığı tereyağını üzerine koyduktan sonra bir buçuk su bardağı sıcak suyunu ilave ediyorum. Önceden ısınmış iki yüz derece alt üst ayar fırında suyunu çekip hafif üst kısmı kızarıncaya kadar pişiriyorum. Suyunu çektiğinde de üst kısmı kızarmış oluyor. Bakın sarmamız suyunu çekti ve çok güzel üzeri kızardı. Artık e, servise alıyorum. Sarmalarımız, daha doğrusu lor dolmamız afiyetle yemeğe hazır. Şimdi hemen servis tabağına alıyorum. Bir on dakika dinlendirmenizi öneririm fırından çıktığında. on dakika dinlendirdikten sonra üzerine bol sarımsaklı yoğurt koyuyorum. Sarımsaklı yoğurdu koyduktan sonra da biberli tereyağı hazırladım. Bunu da üzerine gezdiriyorum. İnanın biz tadına doyamadık. Çok lezzetli, nefis bir dolma oluyor lor dolması. Daha önce denemediyseniz mutlaka denemelisiniz. Harika bir lezzet. Fırında olduğunda üzerindeki lezzeti daha da güzel oluyor. Ben fırın dolmalarını normal dolmalara göre daha fazla tercih ediyorum. Bakın lor dolmamız hazır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın.